Merhaba Nisan. Nisancığım, şimdi bugün seninle bir oyun oynayacağız. Bu oyun. Evet, bu oyunumuz hafıza oyunu Nisan. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kartların eşlerini bulacaksın. Orada 3 tane çift var. Eşlerini bulacaksın. Hafıza oyunu bu. Hadi şimdi açmaya başla. Önce düşüneceksin, tamam mı? Evet, o Elif kız, Elif'in düş yeri. Evet. Şimdi ne var orada? Elif mi var? O zaman koy Elif'i. Elif'i koy buraya. Tamam. Şimdi onun aynısını bulmaya çalışacağız. Bakayım o ne? Bakayım aynısını mı buldun yoksa? Hayır. Aynısını bulmadığın için kapatacağız. Üzüm.
Öleceğim.
Üzüm. Kapat bakayım. Hayır. Nisan şimdi bir şey soracağım. Bu neredeydi? Aa, üzümü buldun, eşleştirdin. Nisan hayır, o bu oyun öyle oynanmıyor. Nisan oyun bozanlık yapıyorsun. Hayır. Böyle oynanmıyordu ama bu oyun. Ben sana ne dedim? Eşlerini bulacaksın dedim. Nerede olduğunu aklında tutman gerekiyordu. Oyun bozanlık yaptın ama ya. Tüh. Neyse o zaman görüşürüz arkadaşlar ya. Nisan oyunu bozdu.